Hey arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl buluşacağımızı söyleyeceğim arkadaşlar. Yani buluşabilirsiniz. Yanımda Aydın var arkadaşlar. Çünkü onunla buluşacağız. Arkadaşlar ilk önce Minecraft'ınızı girmeniz gerekiyor. Sürümünüz, yani sürümünüzü bizimki sıfır
Eş aynı olması lazım. on yedi nokta bir.
hayır sıfır on yedi nokta sıfır bir arkadaşlar.
Yani on yedi nokta bir.
Evet arkadaşlar, şimdi e, Aydın da oyun oynuyor şu anda arkadaşlar. E, Play'e tıklıyoruz arkadaşlar. E, sonra Aydın'ın e, oyuna girmesi gerekiyor ya da sizin oyununuza girmeniz, sen oyuna girmen gerekiyor yani.
Evet. Evet.
Oynayan <coughs> ya ben gireceğim ya da o.
Sizin oyunuza girmeniz lazım.
Evet, ya ben ya da o girecek.
Ben girdim. Bekliyoruz şimdi.
Arkadaşlar e, World'ın yanında Freeze Free Ends var.
Friends.
Oraya girdik, bakın arkadaşlar, e, şey, Steve, onun ismi var.
Ben gözüküyorum zaten Steve.
Onun üstüne tıklıyoruz arkadaşlar.
Ay yukarıda gördüm bile seni. Ama yukarı çıkamıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Aydın'ın şeyine girdim. Aydın'ın altta ismi yazıyor. Hayda, siz inanmazsınız bir Aydın'ın yanına geleceğim arkadaşlar. Aydın benim üstümde gördüğünüz gibi, bakın arkadaşlar.
Lan <laughs>
Ee, bunun için arkadaşlar sürümünüz yüzde yüz e, şey olması gerekiyor arkadaşlar.
aynı.
Aynı olması gerekiyor. Yoksa olmuyor.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Sefa Oyunda'ya da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sefa bildiğiniz gibi benim YouTube'umda birlikte video da çekiyoruz bazen.
Evet arkadaşlar, bu arada abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ve mutlaka videomuza like atın. Ve benim kanalımı da izlemeyi unutmayın. Aydın İsa Pehlivan.
Açıklama Evet arkadaşlar, açıklamada ben zaten vereceğim şey ismini. Aydın'ın.
Tamam. Öyle yapalım.
Aynen, sen şu aşağı doğru yol yap. Ben pek beceremiyorum böyle aşağı doğru yerleri. Ben de, ben de üstte Aydın'ın evini göstereyim size.
Zaten kanki bir şey yapmayacağız.
Tanıtayım. Aydın gel ben.
Hemen de geleyim olmazsa.
Çünkü ben Aydın'ın evini pek bilmiyorum yani işlerini. Şurası şurası. Ama çok büyük evi.
Evet. Evet arkadaşlar, uzaktan gösterişi şu şekilde.
Bakın.
Bu kadar. Yani birazcık küçük gibi gözükebilir ama evin içine girince göreceksiniz.
Evet böyle arkadaşlar üstten görüşüyor.
Lütfen kapı.
Küçüğü bırak aya kadar anasını ya.
Lütfen kapıdan gir.
Evet normalde ben kırıp giriyorum. Hep Aydın da bana sinir alıyor.
Evet, hatta
Oğlum ben bunun kapısını bulamıyorum. Ha buradayım.
ben de bulamadım lan. İlk defa kapımı bulamıyorum. <laughs> Saçmalama bak. Evet, neredesin? Girdin mi sen?
Evet arkadaşlar, burası kütüphane galiba.
Ben hala bulamadım. Beni bekle.
Evet burası kütüphaneymiş galiba.
Yorumlara baksana. Uçarak gideceğim. Vakit kaybediyorum. Aman ağzına da başlayacağım. Gücüne de.
Lan bu kim?
Aa, içeride birisi var. Öldürelim hemen. Aydın bu tarafa bak lan, o tarafa da istiyor.
Nerede?
Burada birisi vardı, öldürdüm.
Nerede hani?
Öldürdüm.
Kimdi lan o?
Zombiye benzer bir şeydi ama karaydı.
Çok ayıp.
Burası böyle oturuyor, bir şeyler içiyorsun böyle.
Hayır burası arkadaşlar doktor yeri, normalde doktor da vardı ama herhalde kaçmış, istifa etmiş.
Öldürdük.
Neyse arkadaşlar burası işte böyle. Lan Allah belanı versin, bir çekil.
Kütüphaneye geldik gene.
Burası böyle kütüphane.
Oraya ben tanıttım.
Evet. Buraya girince bu şekilde aslında market ama daha içini tam olarak anlatmadım. Böyle kasa. Evet. Daha tanıtmak gereken bir çekil. Tanıtmamız gereken.
Evet, burası Aydın'la benim yatak odam böyle.
Burada zaten aynen.
Kafe içiyorsun.
Bakın burada yemek yeme yerimiz de var. Şöyle üçlü aslında. Burada da kitap istersek alabiliyoruz.
Aydın senin şeyini, senin yerini görmedikleri için benim yerimi görüyorlar. Evet arkadaşlar böyle. Aydın sonra ki benim şeyimi de görüyorlar arkadaşlar. Ee, nasıl desem, benim ekranımı da görüyorlar. Ama ben senin yüzünü görüyorum, ekranını değil.
Ya gidelim lan. Nereye gidiyoruz şimdi?
Şimdi evin içinde böyle biraz aa, akşam olmuş galiba, uyuyalım biraz. Ben uyuyacağım.
Aynen akşam da herhalde. Bekle bakayım.
Temiz yatağı ben aldım.
Yine havada yatıyor bakın. Bakın şu tipsize bak.
O görem biz o yani seni görmüyorlar.
Keşke ben çekseydim. Havada yattığını göreceklerdi. Heh, ben de uyuyorum. En azından ben düzgün uyuyorum. Senin gibi havada uyumuyorum.
Yalancı sen nerede uyuyorsun, her yerde uyuyorsun.
Lan ben ayağa mı kalktım lan? Tipim nasıl güzel mi?
Bak sen benimkine bak bir de, baklavalı.
Bok gibi.
Ha, evini her yerini koyacağım.
Hayır. Bak bunu yapma işte. Videonun ağzına sıçarsın bunu yaparsan. Bak. Oynamayacağım kaç.
Şaka yaptım arkadaşlar.
Her an çıkabilirim. Oyundan çıkacağım bak böyle yaparsan.
Burası böyle arkadaşlar. Aydın şey tuvalete gel.
Tamam geliyorum. Yıkanalım istersen.
Evet arkadaşlar bakın burada banyo var böyle.
Bakın burası tuvalet böyle pişt diye işiyorsunuz.
İş sıçıyorsunuz, işiyorsunuz fark etmiyor.
Evet bakın böyle. Kapı, bekle.
Böyle geliyorsunuz burada, burada da banyo diyorsunuz.
Kapıları da kapatayım. Oh oh suyundan da oh.
Aydın içeri gelsene bir.
Ne oluyor? Havaya çıktın değil mi? Lan. Bitti.
Evet arkadaşlar Aydın tarzı bitti. O yüzden bu video bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like olun, abone olun. Bir de ne olsunlar?
Benim videoma, benim kanalıma katılın. Abone olun.
S B S R. Ve şaka. Ee,
A A A R B. Her neyse Aydın Arda.
arkadaşlar size söylüyorum. Bakın adım bile Arda Baba. Ben bir babayım, tamam mı?
Arkadaşlar ben
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize bakın.